Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Left to Survive'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, her videoda söylediğim gibi eğer kanalıma kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip almayı unutmayın. Ve de isterseniz açıklama kısmında oyunu sizler de indirip oynayabilirsiniz. Play Store'a indirme linkini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Sizler de oyunu isterseniz deneyimleyebilirsiniz. Ne reis, eyvallah. Town Center. Hmm, store, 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 credits. Aa, free, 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 free. Bayılırım free'ye. Hmm. Hmm. Şimdi geri dön. Hikayede kaldığımız yerden devam edelim. Devam. Region ikiye geçtik çok şükür. Hmm. Boom. Ana otomatik miymiş? Ne kadar lık lık ses geliyor. Ne güzel lık. O ne lan? Bir şey diyeyim, şuna geçebilir miyiz? Oğlum sesler çok güzel lan. Hala oyunu harika yapmışlar abi, tebrik ederim ya. Güzel yapmışlar ama var harbiden. Ben yakında da canı az kalanı nasıl alamadım yege. Upgrade weapon, weapon upgrade. Upgraded.
Nim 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 nim. Am nim nim. Hmm, çok istiyorsun reis. Şunda devam edelim o zaman. Reis. İnşallah bu oyunlardan çıkıp böyle tamamıyla inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Tamamıyla böyle hızlı ve serice inşallah böyle mobil oyun şey bilgisayar oyunlarını inşallah oynayacağız arkadaşlar ya. İnanın artık ben de sıkıldım ya. Lan oğlum çık lan. Çünkü ben de sıkıldım. Farkındayım, sizler de sıkıldınız. Hani bunun farkındayım yani de. İşte dediğim gibi yapabileceğimiz hiçbir şey. Ay geliyorlar. Gel. Gel gel. Koş gel. Hangi nereye geleyim? Nereye koşup geliniz yegen? Çünkü ben de farklı oyunlar oynamak istiyorum. Hatta yayınlar bile yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani inşallah böyle yayınlar yaparız. Konuşuruz orada, sohbet muhabbet ederiz. İnşallah. Tabi o zamana kadar inşallah Allah'ın izniyle e, böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle şöyle söyleyeyim. E, o zamanlar inşallah abonemiz, abone sayımız da inşallah yüksek oranda artmış olur. Böyle bayağı bir yüksek olur inşallah. En azından öyle umuyorum yani tabii ki de. En azından e, bilgisayara geçtiğimiz zaman çok güzel bir şekilde oyunlarımızı oynarız. Hem yayını yaparız hem oyunumuzu oynarız hem sohbet muhabbet falan. İyi olur yayında yani. Ki inşallah öyle olur. Umudum o yönde ama bakalım. Tabii ki de her şeyin hayırlısı gene de. Monitörü aldık aslında, monitörün incelemesini de yapabilirim sizlere ama istiyorum ki arkadaşlar şöyle bilgisayar aldığımızda tamamıyla sizlere sunayım istiyorum yani de geliyorlar. Evet, ee, hanım ablalar koşuyordu. Allah. Lan oğlum siktir git lan. Ulan ne koştunuz la? Heh, koşanlar geldi.
Gel gel. Boom. Neyse, en azından bunlarla da eğer ben sizlere eğlendirebiliyorsam, ki inşallah eğlendire, eğleniyorsunuzdur izle, beni izlerken en azından. Çok güzel olur yani benim için. En kısa sürede de inşallah bunu da bitireceğiz. Çok güzel. Bir dakika. Hikaye modundan çıkalım iki dakika. Bu ne? Factory. Bunu da güçlendirelim. Bunu biraz uzun yapalım ya. Sıkılmamak adına. Böyle biraz uzun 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 akalım bunda. Ama var ya, İnşallah güzel bir bilgisayarımız olacak arkadaşlar. Ve inşallah bin aboneyi telefonda ya da bilgisayarda aşacağız. İnşallah. Tabi dediğim gibi sizler, sizlerin desteği benim için aşırı derecede... Lan siktir git lan. Sizlerin desteği benim için çok önemli yani. Onun için desteğinizi hiçbir şekilde esirgemeyin arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle bu YouTube'da umuyorum ki yüksek abonelere geliriz ve çok güzel şeyler olur. Ne bileyim yani kafamda çok güzel şeyler var arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapmak istiyorum ama maalesef imkanım el vermiyor. Yani imkanım yok maalesef. Maalesef. Ama ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum inşallah. Ben başka bir silah alamıyor muyum? Heh. Mesela bu silahımı mermisi biraz daha fazla ya. Hmm. O da şeymiş. Çok kötü oldu ya. Ben de ne güzel hani onunla giderim diye düşünmüştüm ama. <laughs> Dediğim gibi bakalım her şeyin hayırlısı. Ama güzel şeyler inşallah olacak arkadaşlar. Canlı yayınlar açacağız inşallah. Instagram'dan canlı yayınlar açacağız. Normal dışarıda olduğum e, süre zarfında sizlerle de iletişim halinde olacağım. Yani güzel şeyler olacak ya, ben biliyorum ya. Hele biraz sabredelim, bakalım neler olacak arkadaşlar.
De git la. Bu kadar değildir diye düşündüm ben de zaten. <gasps> Merhaba reis. Şu hanım abla gelmese. Geliyor. Allah sen etme. Şu da geliyor, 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 şu da geliyor. Gelme lan. Dombilik. Şişko. Ve sizleri kanalımda çok önemli yere sahip iki insana da tanıştıracağım inşallah. İnşallah onlarla da sohbetiniz, muhabbetiniz iyi olacak. İnşallah. Çünkü onlar benim eskiden beri tanıdığım insanlar. Siz onlarla iyi de sohbet muhabbet edeceksiniz inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Tabii şu anlık tanıştırmaya gerek yok. Zaten sizler tanışacaksınız. İnşallah ilerleyen zamanlarda. İnşallah. Bakalım. Şimdilik sabırla bilgisayarımı inşallah almayı bekleyeceğim. Evet. Bugün koşanlarda hanımlar var. Hanımlar sahalardan sahalardalar. Oğlum hakikaten lan bugün hep kadınlardan herhalde oynuyor. Baksana abim. Hanımlar. Hanımlar, hanımlar, hanımlar. Şu koşacak ama onu bekliyorum. Geliyor. Ya oğlum tamam. Tamam ama. Onlar gelmeden de sizi alabilirdim. Geliyor. Geliyor. Boom. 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 Güzel. Ve güzel hikayeli oyunlar çekeceğim. Online haricinde çok güzel hikayeli oyunlarla İnşallah karşınızda oyun böyle hikayeli oyunlar e, silsilesi yaşanacak kanalda. Böyle acayip hikayeli oyun çekeceğim arkadaşlar. Hikayeli oyunun birini bitirip birine başlayacağız. Eski nostalji neyi fark etmez. Hepsini inşallah siz, sizlere böyle sunuyor olacağım. Mini, minnacık canın kaldı. Güzel ya, böyle oynamak zevkli. Bu da güzel oyunmuş ha bu arada. Sevilirmiş yani bu oyun.
Çok kısa bitiyor ama ya. Bazı şeyler çok kısa bitiyor. Biraz da uzun sürse insan aslında oynarken zevk de alır aslında. Ama güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Arada bir hem kanaldan mobil de çekeceğiz inşallah. Mobil ne varsa çekeceğiz. Allah'ın izniyle inşallah. Town Center'da geliş... Ay. Nasıl ya? Neyse anlamadım ama. Gene geliştirebileceğimiz clip size varmış. Hmm, oynayabiliyor muyuz? Eyvallah, izin veriyor. Bunu uzun tutacağım. Hmm, kaç geçiyor? Şöyle yirmi iki geçiyor. otuz geçe bitiririz arkadaşlar. Dakikasını göremediğim için hani kırk dakika mı sürüyor, elli dakika mı sürüyor bilmiyorum arkadaşlar yani. Video çekiyorum nerede be? Zaten bitecek anne birazdan. <laughs> Sıkıştı arkada. Easy. Gelme. Gelmesene iyi gel. Bayağı upgrade yapmamızı istiyor herhalde oyun ama. Çok güzel ama ya hakikaten. <sighs> Double şişko ya. Oyun upgrade yapmamıza izin, yani paramız olsa var ya full upgrade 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 akar gideriz. Nasıl yani? Okey. Para da yok ki anasını satayım. Geliştirelim parçayı. Dediğim gibi otuz geçe bitirelim. Ben var ya dakikayı görsem zaten çekerim güzel şeyler ama yani dakikasını bilmiyorum lan, acaba kaç dakika tuttu? otuz mu tuttu, kırk mı tuttu? Aa, nasıl? Hmm. Oğlum bu ne? Aslında öyle yapmasaydı daha iyiydi ya. Bu eğilme mantığını çok saçma yapmışlar yani.
Ne olduğunu bilmiyorum ama şey, eğimi tutturamıyorsun ki. Eğimi tutturamıyorum ki. Hmm, bu bayağı güzelmiş. Bu hangisiyse bunu oynayalım ya. Bu hangi modun şeyiymiş. Çok güzelmiş ya. Ben bayağı beğendim. Dur lan. Dur, quest completed demiş. Oy, para. Severim. Severiz. El bombası. Yani lazım olursa kullanılır tabii ki de. Ay, machine gun falan filan. Neler oluyor kardeş? Güzel şeyler oluyor gibi. <laughs> Daha ilerleyen regionlardan olur olacak. Abo, aşırı merak ettim. Ananı avradını, ne diyorsun kral ya? Oğlum bu ne? Oğlum iyice zevk almaya başladım lan. Tu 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 tu. Koşma, koşmayın. Ge- Oğlum geliyorlar lan bunlar. Ne koşuyor lan? Tu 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 tu. Ben bayağı zevk almaya başladım ha. Bunlar gelene kadar ben. Oğlum bu ne kadar zevklendi lan. Zevk, zevkli oldu. Zevklendi dedim ya bir an. Tombilik öl. Uf. Oo, reisler geliyor. Oğlum bayağı zevkli oldu lan bu. <laughs> Dediğim gibi diğer regionlarda neler olacak aşırı merak ettim şu an. Gel gel ya, gelin ya. Wave'inize tüküreyim, bu ne? Öldürdükçe zaten can veriyor bir de. Bu bitmez, bu sınırsız olsun.
Abartı, abarttım biraz da. Sınırsız biraz sıkıntı olurdu. Oğlum bayağı güzelmiş lan. Var ya, oyunu şimdi daha çok beğenmeye başladım. Dakikasına bakıyorum da arkadaşlar ona göre. Ya kardeşim. Yok para yok para. No money. No money reis. Bunlar ne? Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Level kaçız biz? dört yüz. Oğlum ben ne söyleyeceğimi şaşırdım ya. Yok. Harcamayacağım abi, yok. Level beş olalım. Belki güzel bir silah alırız. Bunu oynayalım. Bir tane de oynayalım. Sonra videoyu noktalayalım. Ben bayağı sevdim ya. Bu arada on numara beş yıldız olmuş oyun. Yani güzel. Sadece bir sens konusunu ben biraz daha şöyle ayarlayayım. Ya da bir dakika. Şöyle yapalım ha. Ablacığım bir dakika. Ben niye sensle oynadım ki? Koşma, koşma, koşma. Öyle güzelmiş yani. Yapanın ellerine sağlık. Tatlı, kısa kısa hemen hızlıca bitiyor ama olsun. Zevkli. Ki tabii, tabii ki de biz şimdi Region ikideyiz ve normal e, zombi şeylerini oynuyoruz diyeyim ben, öyle öyle söyleyeyim. Yani bir de bunun ilerleyen zamanlarda daha güzel olanları gelir diye. Çünkü biz zaten daha o taramalı tüfekle yaptığımız şey bayağı zevkliydi zaten, onu bayağı zevkliydi ya. Unutulmaz. Güzel yani. Oynanır ya, niye oynanmasın ki? Güzel güzel. Her oynayışta da farklı şeyler göstermesi bayağı zevkli yani.
Güzel. Ve arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanala abone, kanala abone olmayı ve de lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.